Canlar, ne haber? İlk Avatar üzerinden tam 13 yıl geçti. Peki beklediğimize değdi mi derseniz bence cevap koca bir hayır. Evet, beni doğru duydunuz. Film 13 yıl beklemeye değecek bir film değildi. Ortalama üstü bir aksiyon bilim kurgu filmiydi, o kadar. O yüzden en baştan söyleyeyim, bu filmi IMAX'te izlemenize falan gerek yok. Hatta sinemada izlemenize de gerek yok. Disney Plus'a geldiğinde izlersiniz bir ara. Şimdi şaşırmış olabilirsiniz. Çünkü hemen herkes şu an filmi övüyor. Mutlaka IMAX'te izleyin falan diyor. Ama üzülerek söylüyorum ki çoğu sizi kandırıyor. Beğenmedikleri bir filmi beğendik olarak lansman ediyorlar. Nereden mi biliyorum? Çünkü kendileri söylediler. Canlar, filmi ben ön gösterimde izledim. Sonrasında gösterime gelen tanıdığım insanlarla ayaküstü birkaç kişiyle sohbet ettim. Sonra eve geldim, uyudum, uyandım, filmi izlediğini bildiğim diğer kişilere telefon edip nasıl buldunuz falan dedim. Hemen hepsiyle filmi güzel güzel gömdük. Aradan birkaç saat geçti, konuştuğum kişiler sosyal medya üzerinden görüşlerini paylaşmaya başladılar. Sonra bir de ne göreyim? 3 saat önce bana telefonda görsel efekt ve aksiyon dışında filmde sike sürülecek zeka yok diyen bir influencer arkadaşımız filmi öve öve bitirememiş. Merak ettim, tekrar aradım. Dedim ki bu paylaşım ne amına koyayım? 3 saat önce tam tersini konuşmadık mı seninle? Bana dedi ki oğlum orası öyle ama herkes filmi hype'lı. Bu kadar hype'lı film eleştirilir mi amına koyayım dedi. Bir de aman Disney'le aramız bozulmasına getirdi konuyu. Tabii ki bu kişilerin kimliğini paylaşmayacağım çünkü kim olduğu önemli değil. Zaten bunu yapan tek kişi de değil. Canlar, ben bir influencer'ım. Bu kelimenin Türkçe karşılığı kanaat önderi ve kitleleri düşüncelerini aktaran kişi gibi anlamlara geliyor. Yani influencer olmak demek her zaman kitlenin duymak istediklerini söylemek demek değildir. Her zaman kendi düşüncelerini aktarmak demektir. Düşüncelerinle uyuşmayan insanlara farklı bakış açılarını göstermek hiç uyuşmuyorsa da gerekirse abi yapacak bir şey yok demek ki sen bizim kanalın yapısıyla uyuşmuyorsun. Daha güvenli alanlarda takılan kanallara göz at diyebilmektir bence influencer olmak. Bakın, Neden Efsane serisi başladığından beri Neden Efsane Avatar benden deli gibi isteniyor. Peki sırf isteniyor diye yaptım mı? Hayır. Yapacak mıyım? Gene hayır. Çünkü film önemli bir film olsa da efsane değildi. Tamam, bize muhteşem bir görsel şölen izletti. Yer yer bize vay amına koyayım dedirtti ama en nihayetinde filmin ana fikri emperyalist Amerika petrol için Orta Doğu'yu sömürüyordan bir adım öteye gidemiyordu. Canlar bakın, bilinçsiz tüketici dediğimiz tayfa sürekli kazıklanıyor. Siz bu kazıklananlardan biri olmayın diye elimden geldiğince objektif yaklaşmaya çalışıyorum yapımlara. Sizin her ne kadar kızacağınızı, üzüleceğinizi bilsem de. Mesela ilk filmde James Cameron herkesi kazıkladı. Çünkü iddiası şuydu. Kimse daha önce böyle bir film izlemedi. Eğer böyle değil de kimse daha önce bu kadar iyi görsel efekt görmedi falan deseydi ben buna katılırdım ama tüm filmin eşsiz olduğunu söylersen orada biri çıkıp kral çıplak diye bağırır. Canlar, izninizle çok kısa bir arayla TürkNet'e değinip ardından filme geçmek istiyorum.
Canlar, ben 6-7 yıldır TürkNet kullanıyorum. Çok da memnunum. Ancak ilk kayıt sürecim biraz beni şaşırtmıştı. TürkNet'in sağda solda şubesi olmadığı için şubeden abonelik hizmetini başlatamayacağımı öğrenince afallamıştım. Sonra bana belgeleri gönderdiler, imzalayıp kargoladım. Bir haftada internetim açıldı. Sonra dedim ki adamlar ne güzel sistem yapmış. Şimdi falanca şubeye gitseydim yok merkeze in, yok 50 kişi sıra bekle derken çok uğraşacaktım. Bu şekilde çok daha kolay oldu. Ancak TürkNet bununla da yetinmemiş. 3 dakikada hızlı dijital abonelik sistemi getirmiş. Artık kullanıcıların yapması gereken tek şey e-Devlet üzerinden dijital kimlik onayı yapmak ki bu kısımlarda da TürkNet size destek oluyor. Ben bu sistemden sonra hala fiziksel olarak şubelerinize gitmeniz gereken bankaları falan sorgulamaya başladım. Nasıl şimdiye kadar bu sisteme geçmedi herkes merak ediyorum açıkçası. Tüm bu süreçte uğraşmaktan üşeniyorsanız artık bahaneniz kalmadı. Açıklamalarda yer alan linkten hızınızı sorgulayın. Sonra oturduğunuz yerden başlatın abonelik işlemlerinizi. Türknetliyseniz de hızınızı sorgulatın. Belki bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Sevgiler. Eşsiz olarak pazarlanan ilk filmin iki ana konsepti vardı. İlki, az önce de söylediğim doğal kaynakları için sömürülen ülkelerin metaforik anlatımıydı. Biz bunu ilk kez mi gördük? Yo, o yıla kadar bununla ilgili sayısız film gördük, izledik. Hatta Dune kitap serisi gibi bu konuyu çok ama çok daha zekice kurgulayan işler de gördük. Filmin ikinci teması ise şu: İşgalci kuvvetlerden biri bir süre yerel halkla zaman geçirir. Yerel halkla arasındaki kültür çatışmasından çok etkilenen arkadaş, zaman içinde kendini yerel halka daha yakın hisseder ve vatana ihanet ederek yerel halkın saflarına katılır. Ardından da kendi medeniyetinin kullandığı tüm savaş stratejilerini yerel halka anlatarak onların elini güçlendirir. Peki bunu ilk görüşümüz müydü? Gene hayır. 2003'te çıkan başrolünde Tom Cruise'un olduğu Son Samuray filmini izlediniz mi? İzlemediyseniz bir göz atın derim. İlk filmi uzun uzun anlattım. Çünkü ilk filmde yapılanların aynısı burada da yapılmış. Hiçbir fark yok. Aa, pardon, çok büyük bir fark var. Hani ilk filmde bitki örtüsü genelde maviydi ya, bu filmde yeniden yeşil olmuş. James Cameron doğada mavi renkli neredeyse hiç bitki yok diye tüm gezegeni mavi bitkilerle tasarladık. Çünkü ben bir film yaparken en ufak detayına kadar dikkat ederim demişti. O dikkat ettiği güzelim mavi bitki örtüsünü, ulan zaten film denizde geçecek, denizi yeşile boyasak çok saçma olur, en iyisi bitkileri normale döndürelim diyerek değiştirilmiş. İlk filmde girdiği yeni dünyaya alışmaya çalışan birini görüyorduk. İşin kötüsü bunda da aynısını görüyoruz. Aynı gezegende yeni bir medeniyet daha uydurmuşlar. Bunlar ormancı avatarlardı. Bunlar sucu, benzer ama farklı uygarlıktan birinde yaşayan diğerinde öyle kafasına göre yaşayamıyor demişler. İlk filmde karakterimiz hayvanlarla bağ kurarken zorluk yaşıyordu ve bu süreç insanların ilgisini çekmişti. Aynı sahneyi tekrar koymak için adama medeniyet değiştirmişler. Hepsi bu. Sen uçan hayvana biniyordun, o yetenek bu map'te çalışmaz. Tekrar hayvan binmeyi öğren diyen oyunlar gibi. Nasıl ki oyunlar içi dolu görünsün diye aynı görevi kopyala yapıştır yaptığında can sıkıcı oluyorsa, filmlerde de can sıkıcı oluyor. Gelelim görsel efektlere. O konuda denecek çok fazla bir şey yok.
Bence muhteşem görsel efektler vardı. Filmi izlerken yaşadığım tek sıkıntı ön gösterimin 3D olarak izletilmesiydi. Bence 3D teknolojisi aşırı gereksiz bir teknoloji. Ne zaman izlesem pişman oluyorum. O yüzden illa sinemada izleyecekseniz 2D IMAX izleyin. 3D benim ve salonun büyük kısmının ciddi şekilde başını ağrıttı. Özellikle filmin 3 saat 10 dakika olduğunu düşünecek olursanız gözlükler can sıkıcı oluyor. Ha bir de üstüne zaten gözlük kullanıyorsanız vay halinize. İlk filmde beğendiğim, bu filmde kötü bulduğum bir detay var. Onu aktarmak istiyorum. Bu kısım birazcık spoiler olabilir. Bilginiz olsun ancak bence spoiler sayılmaz. İlk filmde bu mavi arkadaşlar etik konusunda insanlardan bayağı bir ilerideydi. Hayvanları öldürdükleri için özür diliyorlardı. Zorunda değillerse savaşmıyorlardı falan. Bayağı bir etiğe dikkat edilmişti. İlk filmi izleyen insanlara kendi etik anlayışları sorgulatılmak istenmişti. Ancak bu filmde durum öyle değil. Mavili arkadaşlar bir insan nasıl davranıyorsa birebir aynı davranıyor. Hatta Amerikalıların klişeleşmiş okula yeni gelen çocuğun itilip kakılması sahnesi birebir mavili arkadaşlara da uyarlanmış. Hatta filmin bir yerinde mavili arkadaşlardan biri sırf savaşı kazanmak için masum birini öldürmeyi göze alıyor. Üstelik bunu intikam hırsıyla yapıyor. İlk filmdeki mavili arkadaşları bu filmdekilerle yan yana koyarsanız aradaki kültür ve etik farkları inanılmaz. James Cameron sanırım ulan o kadar zaman geçti kim takacak bunu diye baştan yazdı herhalde. Bir de filmin 3 saatten fazla olması gereksiz gibi geldi bana çünkü 3 saate sürekli yeni şeyler görmüyoruz. Hep bir önce gördüğümüzün ısıtılıp ısıtılıp tekrar önümüze konmasını görüyoruz. İlk 30 dakika abi çocuklarını kötü bir durumdan kurtarmaya çalışıyor. Sonraki 30 dakika aynısını tekrar yapıyor. Sonra bir daha, sonra bir daha, inanır mısınız? En son çocuklarını kurtarıyor ama bir daha kurtarması gerekiyor. Filmin Avengers Endgame'in seyirci sayısını geçmesi gibi bir hedefi olduğu için genel izleyiciye oynanmış. Bu nedenle zeka gerektiren hemen her şey filmden çıkarılmış. Peki film Endgame'in gişe rekorunu kırabilir mi derseniz bence çok zor. %10 bile ihtimal vermiyorum. Gerçi ilk film için de vermiyordum ama o film anormal şekilde hype'lanmıştı. Millet o 3D abi, teknoloji abi, sektör değişir abi diye birbirini gazlamıştı. Üstelik bunu aylar boyunca yapmışlardı. Ben hatırlıyorum da bir ara ATV'de ve Kanal D'de falan haber kuşağında en az 5 dakika Avatar'dan bahsedilirdi. Avatar'da bu yapılmış, Avatar şöyle çekilmiş, Avatar şu kadar izlendi diye. O hype bence tekrar yaşanmaz. Hem sinema seyircisi o zamanki seyirci değil. Hem filmin yeni olarak sunduğu hiçbir şey yok, hem de dijital platformlar bu kadar güçlüyken sinemada öyle bir başarı pek olası değil. Tekrar hatırlatayım, bence 2-3 ay bekleyin, Disney Plus'tan izleyin filmi. Bu filme sinemada 150 lira vereceğinize gidin Tavuk Dünyası'na, gidin Burger King'e, gidin bildiğiniz iyi bir pizzacıya, yemek yiyin. Bence daha iyi bir deneyim çıkacaktır ortaya. Sonra oradan ettiğiniz karla yoksa bile bir aylık Disney satın alın. Yaslanın arkanıza, izleyin. Unutmayın, saydığım firmalardan Disney Plus dahil biri bile sponsorum değil, akla ilk gelenleri saydım sadece. Uzun lafın kısası. Avatar Suyun Yolu ortalama üstü bir aksiyon filmidir. Çok aksiyon filmi izlediyseniz sizi sarmayabilebilir. Sinemada izlemeye gerek yoktur. Şimdilik benden bu kadar. Her cumartesi 15.15'te görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, seviliyorsunuz ve iyi ki varsınız. İyi ki varsınız.